Aga hayırdır, arabayla niye geldin?
Mühimmat getirdim.
Veysel'den not geldi. Sınırı geçmemiz lazım.
Ne olur ne olmaz.
Tabii ya. Ben zaten davul zurnaya da haber verdim. Böyle alayın gözüne vura vura geçeriz sınırdan. Aga, bak gizli görev bu, gizli. Al bunu. Kaçakçı adama fazla bile bu. Bir çuval iki heybe alacağız. Öyle kendini ifşa edecek çakı, çakmak, kimlik, kemer ne varsa hepsini bırak arabaya, döndüğümüzde alırız buradan.
Vay vay vay, numaralara bak sen. Çakma James Bond.
Üstündekileri de çıkar. Giy bunları, acele et. Gün doğmadan yola çıkacağız. Hadi.
Sınırı nasıl geçeceğiz? Helikopter falan.
Aga, helikopter, uçak, uçak bunların hepsi eskide kaldı. Yeni mahallenin artık süpersonik teknikleri var. Sabah yola çıkınca hepsini görürsün.
Şimdi anlatsan ölürsün.
Erzakları nereden alıyorduk?
Vallahi depo ilçenin öbür yanındadır.
Burada ne işin var? Şüphelerim haklı çıktı. Hain Veysel'dir. Bir yere mesaj bıraktı.
Sakın müdahale etmeyin.
Mesaj?
Bırak orada kalsın. Sen de sakın yaklaşma. Mesajı alacak olan orayı gözlüyor olabilir.
Tamamdır.
Oradan bir dakika bile ayrılmayın. Hain kimle haberleşiyorsa gelip kendi ayağıyla tuzağa düşsün. Anladın mı?
He, tamamdır. Beş altı sokak takip et, sonra al götür. Hadi.
Fasulye fasulye. Lan insan bir ton balığı falan alır lan. Ha? Bir sorar ne yersin, ne içersin? Sandviç falan da mı düşünemedin? Ateş mateş uğraştırıyor bizi. Bileydim çıkmadan yerdim.
Çok konuşma ya.
Lan yeni mahalleci dedik. Vardır bir bildiği dedik. Ne? Neydi? Süpersonik. Süpersonik tekniğine bak. Bildiğin katır la bu işte. Katır.
Ha aga bak gözünü seveyim. Katırların ikisi de üzerime zimmetli. Aman dikkat et.
Sen bizi kelle koltukta götürüyorsun oraya ama senin şu muhbir sağlam mı? İyi istihbarat çıkartır mı?
Kesin büyük bir şey duymuştur. Boşa çağrı yapmaz. Bizden çok o canını tehlikeye atıyor.
Süpersonik muhbir.
Ne oldu lan? Beğenemedin mi? El Azizli Rambo.
Yok canım niye beğenemiyorum? Hayatımın en süpersonik görevi. Katır, sıfır mühimmat, bir tane keleş, fasulye. Niye beğenmiyorum?
İyi iyi.
Sayıyor mu lan lokmamı? He?
Ha?
Lokmamı diyorum, sayıyor mu?
Ya yürü git hele, ben yatıyorum.
Ha? Sayıyorsun ya. Yatsam ben beklerim. Ya.
Aga!
Ha?
Aga az dur soluklanalım da.
Niye?
Yorulmadım lan daha.
Elazığ'ız oğlum biz. Sen yemekte lokmalarımı sayacağına adımlarımı say. Hadi.
Ya sabır.
Ya. Aşağıdalar.
Hayda. Normalde bu güzergahta gezmezlerdi.
Komando daha çıktıydı operasyona. Bunlar da alan grup. Ne yapacağız? Beni tanıyabilirler bak. Dönelim. Şu tepenin ardından dolanırız. Hadi.
Olmaz olmaz. Çoktan görmüşlerdir bizi. Dönersek şüphe çekeriz.
Ne yapacağız oğlum? Elimizi kolumuzu sallaya sallaya yanlarından mı geçeceğiz?
Başka çare yok aga. Deneyeceğiz. Çovanın, başın. Merhaba. Merhaba.
Ne işiniz var la burada?
Hiç haval. Kaçakçıyız. Sınırı geçeceğiz.
Dur hele. Haval tut.
Onu tanımışam heval. Ayda iki kere gelip geçiyor.
Buyur Haval al. Hediyemizdir.
Bu kimdir?
O mu? O benim emmi oğludur. Mapıstan yeni çıktı. Yardım yataklıktan yatıydı. Ha Haval bugün asker çoktur. Alice köyünün oradan geçerken...
Senin ismin nedir?
Adım Haydar.
Ben seni nereden tanırım Haydar?
Vallahi bilmiyorum. Köyümüz yakınsa.
Yok yok. Ben seni bir yerden tanıyorum. Sen T C'nin adamısın değil?
Haval ne diyorsun sen? T C benim emmi oğlunu üç yıl hapse atmış, senin dediğin şeye bak.
Hangi cezaevi?
Ahmet.
İyi. Öyledir. on beşinci koğuş değil.
Ahmet'te on dört koğuş vardır. on beş değil.
Açın yolu.
Buyur Haval al. Sağ olasın. Rast gelsin. Hadi yürü.
Ver ula. Hadi hadi.